Brawl Stars oynayacağız şimdi. İlk öncelikle bunu açalım. Hadi bir karakter. Süper Ender geldi. Siz de kupa kasacağız şimdi. Öncelikle ücretsiz şey alalım. Bir girdim. Alalım. Ha, şu var. Hı. on beş altın ne ya? on beş altına ne geliyor? Öncelikle ya, müziği kapatalım. Kapattık müziği şimdi arkadaşlar. Hangi karakterle kupa kassam? Buster'la kassam. Başladım. Bir öldürelim hepsini. Aa, çift hesaplaşma başlamış. Verin. Bu arada kanalıma abone olup bu videoya elli like istiyorum arkadaşlar. Lütfen elli like atın. Bir dahakine böyle videolar yine gelir. Kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Böyle tarz videolar daha fazla gelsin. Tamam, bu da öldü. Konuşurken adam öldürüyor. Konuşurken adam öldürüyor. Biraz sesi kısalım. Tamamdır. Şunu öldürürüm ben ya. Bu nedir lan? Bu kim lan? Asasını öldürüyordu ya. Bir on dakika kupa kasacağız. Sonra videoyu bitireceğim. Yine aynı adam yine tekrar basmış. Biz de yük kıralım. Buster kötü ya. Boş boş aldım Buster'ı. Boş ver. Bu arada hangi takımlısınız? Galatasaray mı Beşiktaş mı, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ah öldüm ya. Adamlar pusmuş, nasıl ölmüyor ki? Şimdi sen de öleceksin koşu. O zaman kullansa sen piç olacaksın. Oyunu bilmiyorsun. Oo biliyormuşsun lan. Aptal lan, izin ver ben de oyunu öyle al ya. Daha iyi olurdu. Bunun beyni yok. Bir çöpe atsak çöp ne günah olacak. Adamları beni sıkıştırdılar Allah'ım yardım et. Lan sikim ben alamam. Heh, öldürürsün o kolaydır. Sen öleceksin Lo. Lo sen öleceksin. Oh oh oh. Al onları.
Enjoy the show.
Anla ne ya? Kazandım, ben bir şey yapmadım ki. Arkadaşlar yeniden merhabalar. Bir işim çıkmıştı. Chelsea. Merhaba yeniden arkadaşlar. Şimdi açıyoruz pinyatamızı. Yani nerede? Başka bir şey bulamadım mı? Bastır. İyi kasıyoruz yani. Bastır üç yüz kupa yapalım. İyi olur da. Arkadaşlar işte şurada kameraya basınca böyle bir ekran geliyor. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Bir yere basalım. Böyle bir yer çıktı. Şöyle kamera var. Var ne olduğunu ben de bilmiyorum. Çıkalım. Arkadaşlar. Öncelikle buradan bir hangi karakteri alalım? Bir Stu'yu alalım. Arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone de olun. Hop. Bunun içinden geçti. Hop geçelim koçum.
Yani. Abi bu ne? Eve yaşıyormuş. İyi oynuyor. Abi evet tabii. Suyun üstünden kaçıyor. Evet de sevdiğim özellik bu işte. Arkadaşlar. Abi ya. Ama çok bu arada Gül Kız Charlie çok değişik bir kostüm. Abi bu mega haber. Arkadaşlar bir yerde oynayıp videoyu bitireceğim. Bu pinyatayı da açalım, videoyu bitiriyorum. Hadi oha. Nasıl bir tane ben mavi tane. Evet, kırmızı o kadar tek oynuyor. Evet. Yapacağım bir şey yok nane. Bütün kutu Ah, vuramazsın koçum. Ben böyle oynuyorum kardeş. Ben artistlik yapma kardeş. Bir yaptı öldü, sen de mi?
Şimdi abi şunu bir alalım. Şimdi şuraya. Arkadaşlar şimdi pinyatamızı açalım. İki bir. Ender bu kadar şans. Hayatımda iki yüz altmış dört, tamam. On Leon'a kastımız oldu. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Hepinize görüşürüz.